Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf çarpma işlemi konusu ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Bu alıştırmaları ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Sevgili çocuklar, bu videomuzda iki basamaklı sayılar ile bir basamaklı sayıları çarpacağız. Örnek 1. 14 çarpı 6. 14 ile 6'yı çarparken ne yapıyoruz? 6 ile 14 sayısının birler basamağındaki rakamı çarpıyoruz önce. Çarpalım. 6 çarpı 4 ne yapar? 6 ile 4'ü çarptığımızda 24 yapar. 24'ün 4'ünü birler basamağının altına, eldeliği onlar basamağının olduğu yere yazarız. Daha sonra 6 ile 1'i çarparız. Bakın 6 çarpı 1 eşittir ne yapar? 6 yapar. 2 de elde 6 artı 2 ne yapar? 8 yapar. 8'i de onlar basamağının altına yazıyoruz. Evet, 14 çarpı 6 işleminin sonucu 84 yapar. İkinci örneğimizden devam edelim. 16 çarpı 3. 16 ile 3'ü çarpacağız bu sefer. Önce 3 ile 16 sayısının birler basamağındaki rakam olan 6'yı çarpalım. 3 çarpı 6 eşittir 18. 18'in 8'ini birler basamağının altına, biri de onlar basamağının olduğu yere ekliyoruz. Daha sonra 3 ile 16 sayısının birler basamağındaki rakam olan 1 ile çarpıyoruz. 3 çarpı 1 eşittir 3. Elde var 1 ne yapar? 4. 4'ü de onlar basamağının altına yazıyoruz. 16 çarpı 3 işleminin sonucu kaçmış? 48. Örnek 3. 18 çarpı 5. 5 ile 18 sayısının birler basamağındaki rakam olan 8'i çarpalım önce. 5 çarpı 8, diğer bir ifadeyle 5 kere 8 ne yapar? 40. 40'ın sıfırı birler basamağının altına yazılır. 4 de onlar basamağına eklenir. Daha sonra 5 ile 18 sayısının onlar basamağındaki rakam olan 1'i çarparız. 5 kere 1 5. 5 artı 4 de elde ne yapar? 9. 9'u da onlar basamağının altına yazıyoruz. 18 çarpı 5 işleminin sonucu 90 eder.
Dördüncü örneğimize geçtik. 23 çarpı 4. 4 ile 23 sayısının birler basamağındaki rakam olan 3'ü çarpıyoruz önce. 4 kere 3 12. 12'nin ikisini birler basamağının altına, eldeliği de onlar basamağının olduğu yere ekliyoruz. Daha sonra 4 ile 23 sayısının birler basamağındaki rakamı yani 2'yi çarpıyoruz. 4 kere 2 8. 8 elde var 1. Ne yapar 8 bir daha? 9. 9'u da onlar basamağının olduğu yere ekliyoruz. 23 çarpı 4 işleminin sonucu 92 eder. Evet sevgili çocuklar, 5. örneğimize geçtik. 35 çarpı 6. Ne yapıyoruz? 6 ile önce 35 sayısının birler basamağındaki rakam olan 5'i çarpıyoruz. 6 kere 5 30 yapar. 30'un sıfırını birler basamağının olduğu yere eklerim. Eldeliği de onlar basamağının olduğu yere ekliyorum. Daha sonra 6 ile 35 sayısının onlar basamağındaki rakam olan 3'ü çarpıyorum. 6 kere 3 18. 18 3 de elde ne yapar? 21. 21'i yazıyoruz. 35 çarpı 6 işleminin sonucu 210 yapar. Örnek 6. 42 çarpı 3. 3 ile önce 42 sayısının birler basamağındaki rakamı yani 2'yi çarpalım. 3 kere 2 6. 6'yı bakın birler basamağına yazıyoruz. Dikkat ederseniz burada eldelik olmadığı için onlar basamağına herhangi bir sayı eklemedik. Daha sonra 3 ile 42 sayısının onlar basamağındaki rakamı yani 4'ü çarpalım. 3 kere 4 12. 12'yi de direkt yazalım. 42 çarpı 3 işleminin sonucu 126 yapar. 7. örneğimize geçtik. 57 çarpı 5. 5 ile 57 sayısının birler basamağındaki rakamı yani 7'yi çarpıyoruz. 5 kere 7 diğer bir ifadeyle 5 çarpı 7 35 yapar. 35'in birler basamağındaki rakam olan 5'i birler basamağının altına yazıyorum. 3'ü de onlar basamağındaki 3'ü eldelik olan kısma yani onlar basamağına ekliyorum.
Daha sonra 5 ile 57 sayısının onlar basamağındaki rakamı 5'i çarpıyorum. 5 kere 5 25. 25 artı 3 de elde ne yaptı? 28. 28'i yazıyoruz. 57 çarpı 5 işleminin sonucu 285 yapar. Evet sevgili çocuklar, 8. örneğimize geçmeden önce sizlere bir tavsiye. Buraya kadar olan kısımda hepsinde bakın, ben alıştırmayı çözmeden önce kendiniz çözmeyi bir kere denemenizde fayda var diye düşünüyorum. Kendi çözümünüzle benim çözümümü daha sonrasında karşılaştırabilirsiniz. Evet, 8. örnekten devam edelim. 62 çarpı 4. Ne yapıyoruz? 4 ile önce 62 sayısının birler basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 4 kere 2 8. Eldelik olmadığı için ne yapıyoruz? Onlar basamağına herhangi bir sayı eklemiyoruz. Daha sonra 4 ile 62 sayısının onlar basamağındaki rakamı yani 6'yı çarpıyoruz. 4 kere 6 24. 24 yazalım. 62 çarpı 4 işleminin sonucu 248 yapar. Örnek 9. 73 çarpı 6. Ne yapıyoruz? 6 ile önce 73 sayısının birler basamağındaki rakamı yani 3'ü çarpalım. 6 kere 3 diğer bir ifadeyle 6 çarpı 3 18 yapar. 18'in birler basamağındaki rakam olan 8'i birler basamağının altına, onlar basamağındaki rakamı da onlukların olduğu yere ekliyorum. Daha sonra 6 ile 73 sayısının onlar basamağındaki rakamı yani 7'yi çarpıyorum. 6 kere 7 42. 42 artı 1 de elde vardı. Ne yapar? 43. 43'ü yazalım. 73 çarpı 6 işleminin sonucu 438 yapar. Örnek 10. 82 çarpı 3. Ne yapıyoruz? 3 ile önce 82 sayısının birler basamağındaki rakamı çarpıyoruz. 3 çarpı 2 veya 3 kere 2 6 yapar. 6'yı birler basamağının altına yazıyoruz. Onluk olmadığı için herhangi bir onlar basamağına ekleme yapmıyoruz. Daha sonra 3 ile 82 sayısının onlar basamağındaki rakamı 8'i çarpıyoruz. 3 kere 8 24. 24'ü yazıyoruz. Bu işleme göre 82 çarpı 3 işleminin sonucu 246 yapar diyoruz ve 10. örneğimizi de burada bitirmiş oluyoruz.
Evet sevgili çocuklar, 3. sınıf matematik çarpma işlemi konusu ile ilgili alıştırmalar konu videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda iki basamaklı sayılar ile bir basamaklı sayıları çarpmış olduk. Diğer videolarımızda iki basamaklı sayılar ile iki basamaklı sayıları, bir daha sonraki videomuzda da 3 basamaklı sayılar ile iki basamaklı sayıları çarpma işlemini yapacağız. Tekrar hatırlatma adına ilkokulderslerim.com sitemizi ziyaret ederek bu alıştırmaları indirebilir ve kendi tablet telefonlarınızdan çözebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.